Evet arkadaşlar, Deha dizisinde maalesef ki final yaklaşıyor. Final haberinin kaçıncı bölümde olduğunu söylemeden önce diziye daha önce damga vuran ve hafızalarda iz bırakan Karga karakteri beklenmedik bir şekilde yeniden sahneye çıkıyor. Peki bu geri dönüş neden şimdi? Bu sadece senaryonun bir parçası mı yoksa düşen reytingleri kurtarmaya yönelik bir son dakika gelişmesi mi? Bu videoda hem bu sorunun yanıtını arayacağız hem de dizinin final sürecine kadar neler yaşanabileceğine dair güçlü tahminlerde bulunacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha fazla gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz videomuza daha fazla uzatmadan geçelim. Show T V'nin Ay Yapım imzalı dizisi Deha geçtiğimiz günlerde, yani dün bana göre yirmi yedinci bölümüyle ekrana geldi. Ancak reytinglerde beklenen performansı türlü yakalayamadı. Totalde üç sıfır sıfır, A B grubunda üç sıfır sekiz, A B C birde ise üç elli beş reyting elde etti. Bu rakamlar dizinin ilk başladığı dönemlere kıyasla oldukça düşük. Hal böyle olunca dizinin gidişatı da netleşti. Yeni bir gelişme olmazsa Deha otuz ikinci bölümüyle final yapacak. Yani izleyebileceğimiz sadece dört bölüm kaldı. Bu da demek oluyor ki yapım ekibi kalan bölümlerde hem hikayeyi toparlamak hem de izleyiciyi ekrana bağlamak için elinden gelen tüm kozları oynayacak. Ve bu kozlardan birisi de Karga karakteri. Taner Rumeli'nin hayat verdiği Karga karakteri dizide önemli bir figürdü. Soğukkanlılığı, zekası ve intikam hırsıyla öne çıkan bu karakter bir süredir ekranlarda yoktu. Ancak şimdi yirmi sekizinci bölümle birlikte tekrar ekranlara dönüyor. Ve bu dönüş öyle sıradan bir gelişme değil. Kulislerden gelen bilgiye göre Karga'nın dönüşü intikam teması üzerinden şekillenecek. Üstelik yalnız da değil, Aras Bulut İynemli'nin hayat verdiği Devran karakteriyle işbirliği yapacaklar. İki güçlü figür final öncesi diziyi adeta bir hesaplaşma zeminine çevirecek. Bu da dizinin son haftalarında tansiyonun hiç düşmeyeceği anlamına geliyor. Belki bakarsınız bu yükselen tansiyon reytinglere de iyi yansır. Peki soralım, bu geri dönüş hikayenin doğal bir parçası mı yoksa düşen reytingleri toparlamak için yapılmış bir hamle mi? Bunu anlamak için zamanlamaya dikkat etmek yeterli. Biliyorsunuz ki zaten Esme'nin gidişinden sonra, Ahsen Eroğlu'nun diziden apar topar ayrılmasından sonra ve o ceza olaylarından sonra zaten dizi bir türlü doğrulamadı, bir türlü kendilerini toparlayamadılar ve her geçen bölüm reytingler daha da düşmeye devam etti. yirmi altıncı bölüm aslında hiç fena değildi. Hem reyting olarak yükselişe geçmişti hem de gerçekten de güzel bir bölümdü. Ancak şu an baktığımızda reytingler maalesef düşük. Sosyal medyada final yakın sesleri artıyor ki bunlardan birisi de biziz. Biliyorsunuz ki bunun hakkında bir sürü video yaptık, Deha'nın devam edip etmeyeceğiyle ilgili. Bu tamamen bilinçli bir tercih gibi duruyor. Çünkü Karga dizinin eski izleyicileri tarafından sevilen, dikkat çeken bir karakterdi. Ki biz de zaten bunu her zaman her videomuzda sizlere söylerdik. Karga karakterinin bence gitmemesi gerekiyor diye. Onun geri dönüşü hem eski izleyiciyi geri çekmek hem de izleyebileceğimiz son dört bölümde etkileşim arttırmak için yapılmış bir hamle bence. Ayrıca dizide artık tüm karakterler kendi yolculuklarının sonuna yaklaşıyor. Bu noktada Karga gibi bir figürün gelmesi tüm taşları yerinden oynatabilir. Karga ve Devran, bu iki karakterin birleşmesi dizideki tüm dengeyi değiştirebilir. Final sürecinde dizide şu başlıkları görmemiz çok muhtemel. İhanetler, yüzleşmeler, hesaplaşmalar ve elbette intikam.
Senaryo yavaş yavaş büyük bir patlamaya hazırlanıyor. Herkesin bir hesabı var ve bu hesap final bölümünde kapanacak. Peki dizinin finalinde ne olabilir? İzleyiciler arasında farklı teoriler konuşuluyor ama bizce Karga ve Devran ortak hedefleri doğrultusunda herkesi karşılarına alacak. Bunlardan birisi de yüksek ihtimalle Karahan zaten. Ki ne kadar acımasız bir karakter olduğunu bize yeterince kendisi kanıtladı. Ancak bu işbirliği uzun sürmeyecek ve finalde biri diğerine bence ihanet edecek. Bu zaten klasik bir mafya dizisi olayıdır. Ve bazı teorilere göre Devran kendi intikamını almak için Karga'yı da kullanıyor olabilir deniyor. Bunun sebebini içinde Devran'ın zamanla bölümler içerisinde gösterdiği karakter gelişimi, yani babasına benzemeye başlama olayı olabilir diye düşünüyoruz. Bir diğer güçlü ihtimal ise Karga karakterinin finalde ya hayatını kaybetmesi ya da büyük bir fedakarlıkla bir şekilde diziden çıkması da olabilir diye düşünüyoruz. Deha bizce son birkaç sezonda çıkmış en kaliteli işlerden bir tanesiydi ancak maalesef dizinin gidişatı tam olarak istediğimiz gibi olmadı ve ellerindeki senaryoyu yavaş yavaş güzel güzel sindire sindire işleyebilseler de eğer, eminim ki şu anda bu videoyu oturup çekiyor olmazdım bence. Özetle Deha dizisi artık son viraja girmiş durumda. Diziye veda etmeye hazırlanırken yapımcılar son kozlarını oynuyor ve bu kozlardan en güçlüsü Karga karakteriydi. İzleyiciyi tekrar heyecanlandırmak, diziyi gündemde tutmak ve belki de finali güçlü bir şekilde yapmak için bu hamleler yapılıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Karga'nın dönüşü diziyi kurtarır mı? Bu geri dönüş reytingleri yükseltir mi yoksa artık çok mu geç? Bize iyi bir final mi hazırlanıyor? Bunu zaten yorumlar kısmına belirtin. Bu tarzda videolar için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.